Leaving you when you don't want you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomuzu çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım isterseniz. Bu sefer size neyi göstereceğim? Neyin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bilmiyorum bilmeyen kaldı mı ama izleyin işte öğrenirsiniz. Bilmeyen varsa. Öncelikle odun, ağacı kestikten sonra odun yapımını göstereceğim. Bu çok basit. Kestiğiniz herhangi bir ağacı alıyorsunuz arkadaşlar. E'ye basıyorsunuz ve bir dakika. E'ye basıyorsunuz ve burada 4 tane şey var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız zaman odun çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu aldığınız zaman da bu wood yani odun oluyor. Böyle. Şimdi düğme yapımını. Bu yaptığımız odunu alıyoruz arkadaşlar, herhangi bir tanesini gene. Ve gene buraya bir tane tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi buton oluyor. Evet. Herhangi bir ağaçtan oluyor sanırım o. Hemen bakalım, gördüğünüz gibi bununla da oluyor. Hepsiyle oluyor. Şimdi basınç plakası. Basınç plakası da herhangi bir ağacımızı alıyoruz. Şöyle iki tane koyduğumuz zaman arkadaşlar basınç plakası oluyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra onu da şuraya bırakalım bu arada. Sırada ne var? Çubuk. Çubuk da çok kolay. Gene kestiğimiz ağaçları alıyoruz herhangi bir tanesini. İki tane koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi stick yani çubuk çıkıyor. Ondan sonra meşale. Meşale de arkadaşlar madenlere indiğiniz zaman kömür şeyi çıkar. Kömür bloğu çıkar. Onu kırdığınızda şöyle bir şey gelir size. Bunu buraya koyarsanız, bir tane de buraya koyarsınız, torch çıkar. Yani meşale ortamı aydınlatır. Sandık yapımı. Ondan önce bir çalışma masası yapımını göstereceğim. Çalışma masası ne arkadaşlar? İşte bu gördüğünüz gibi. Bunun crafting alanı daha geniş.
Bunu nasıl yapacağız? 4 tane odun lazım bize bunun için, herhangi bir ağacın. Bu odunları burada şu şekilde dizdiğimizde bir crafting table oluşacak gördüğünüz gibi. Bunu alıp herhangi bir yere koyduğumuzda altılı oluyor. Crafting table işte. Şimdi sandık yapımını göstereceğim. Gene herhangi bir odunumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bunu şu şekilde dizdiğimizde sadece ortası boş kalacak. Bu şekilde bir sandık çıkıyor. Sandık ne işe yarıyor işte? Gördüğünüz gibi içine bir şey koymaya yarıyor. Şimdi sırada fırın veya ocak, adı her neyse, ikisinden biri. Bunun yapımını göstereceğim size. Şimdi cobblestone, taşları kazdığınızda cobblestone olarak gelir. Kazma yapımını da göstereceğim. Şu şekilde aynı craft chest gibi yaptığımızda size furnace geliyor. Furnace nasıl kullanılır onu da göstereyim. Furnace'ın altına tahta veya kömür olarak ya yanan bir madde koyarsınız. Üstüne de yakmak istediğiniz bir şey koyarsınız. Mesela iron kesersiniz, iron blok olarak gelir size. Siz bunu ısıttığınızda bu normal iron külçesi olur. Evet, devam edelim. Saksı. Saksı brickle yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu brick'i nasıl yapacaksınız? Öncelikle deniz kenarlarında clay olur, yani neydi onun Türkçesi? Türkçe unuttum ya. Ya böyle kil olur. Rengi birazcık değişiktir. Onları şu şekilde getirdiğimiz zaman saksı olur. Saksı ne işe yarar? İşte saksıyı koyarsınız. Üzerine bitkiyi koyarsınız. Öyle. Ondan sonra fırın, ocak, saksı, merdiven. Yaptığımız sticklerle arkadaşlar şu şekilde bir merdiven yapıyoruz. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi merdiven 3 tane veriyor bir taneye. Merdiven de yukarıya çıkmanızı sağlar. Belli olduğu gibi. Tabela işte gördüğünüz şu tabela, yani bu. Tabela da üzerine bir şey yazmak için yarar. O nasıl yapılır? Yine herhangi bir tahta bloğu alırsınız. Şu şekilde bir tane alta, şu şekilde de üstlere koyarsınız ve tabela gelir. Tabelada şu şekilde sağ tıkladığınızda buraya yazı yazarsınız. Sonra aşağı ok işaretiyle de aşağı geçersiniz. Aşağıya yazı yazmak için. Kıralım bunu hemen. Çit. Evet. Çit. Bunlar hep basit şeyler arkadaşlar aslında. Zorlarını da göstereceğim.
Tamamdır. Şimdi çitte kalmıştık. Çit içeriye girmemesini sağlar. Yani koyunların filan dışarı çıkmamasını, dışarıdan da içeriye girmemesini sağlar. Bunu da bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çubukları bu şekilde dizdiğiniz zaman çit çıkar. Çitte gördüğünüz gibi buradan böyle atlayamazsınız veya işte dışarıdan atlayamazsınız. Ama bir blok üstünden böyle gelip geçebilirsiniz. Ona dikkat edin arkadaşlar. Çitler kalsın orada. Çit kapısı yapımını göstereceğim şimdi. Gene stickle woodlarımızı alıyoruz. Yani ağaçla çubuklarımızı alıyoruz. Çit kapısı arkadaşlar, iki tane buraya, iki tane buraya, iki tane de buraya koyduğumuz zaman çit kapısı olur. Bu da ne işe yarar? Gördüğünüz gibi çitleri koydunuz. Geçecek yer yok ama zıplayamadığınız için. Bunu koyduğunuz zaman açıp kapamaya yarar bu işte. Açarsınız, geçersiniz, kapatırsınız. Koyunlara falan buradan geçmesi sıkıntı. Yani biraz zorlanırsınız geçirirken. O şey yani geçer ama zor geçer. Kızıltaş meşalesi. Yine alırız çubukları. Redstone'umuzu da alırız. Bu redstone'da kırmızı bir blok vardır. Taşla karışık kırmızı bir şey. Onu kazdığınız zaman şu şekilde gelir size. 4 tane sanırım bir bloktan geliyordu. Bunu burada da yapabilirsiniz. Bunu şu şekilde koyarsınız. Bir tane de üste koyarsınız. Gördüğünüz gibi redstone torch. Bu ne işe yarar? Bu güçtür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada göremezsiniz tabi. Hemen şuraya gidip göstereyim. Gördüğünüz gibi güç kaynağıdır. Bununla piston ve benzeri şeyleri hareket ettirirsiniz. Kapı olsun, piston olsun. Şurayı da kırayım. Evet, nerede kalmıştık? Kızıltaş meşalesi. İşte bu. Basamak. Basamak yapımını göstereyim hemen. Basamak da gördüğünüz gibi şu şekilde yapılır. Basamak ne işe yarar? Bu yarım blok yukarıya çıkartır size. Gördüğünüz gibi yarım yarım yarım. Yarım blok istediğiniz kadar çıkarsınız. Bu böyle tek blok gibi gözükür ama ikişer olarak gelir. Bu şekilde. Burada bir şeye bakacağım. Evet, daha varmış. Video yükleniyor. İlk videomuz yükleniyor. Merdiven. Merdiveni göstermedim. Merdivende bu değişik bir merdivendir arkadaşlar. Şu şekilde yapılır. Veya tam tersi işte buraya koyarsınız. Buraya bir tane. Bu da hiç zıplama tuşuna basmadan gene çıkmanızı sağlar. Şu şekilde direkt işte çıkmanızı sağlar. Böyle birleştirebilirsiniz. Veya şu şekilde koltukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Biraz sonra göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok şık bir koltuk. Ben genelde öyle yapıyorum koltukları. Evet, merdiveni de yaptığımıza göre şunları da şuraya bırakalım. Çünkü alacağız şimdi. Şalter. Şalter de bir güç kaynağıdır. Aynı şekilde bir güç kaynağıdır. Bu tuzak çalıştırmak için yapılır. Bazen bir tane şu şekilde bir taş alta stick'i de üste koyduğunuz zaman bir lever, yani şartel gelir. Şalter şuraya koyduğunuz zaman güç verir gene kızıltaşa falan. Yine bunları şuraya bırakalım. Evet. Sanırım başka bir şey kalmadı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Arkadaşlar sonradan video izledim ki bazı şeyleri göstermediğimi fark ettim. Mesela kazma, balta ve kürek, kılıç yapımını gösterecektim. Bu arada o kili fırında ısıtmanız gerekiyor tuğlan çıkması için. Bunları söylemeyi unutmuşum sanırım. Sanırım değil, unutmuşum yani. Bildiğini unutmuşum. Hemen şeyi göstereyim, kazma yapımını falan. Alıyoruz çubuk. Ve biraz da wood alıyoruz. Veya iron veya şey işte altın olsun. İki tane buraya koyduğumuz zaman ve üç tane de buraya koyduğumuzda gördüğünüz gibi bir wooden pickaxe, yani bu game mode'daydım. Bu şeyleri, taşları daha hızlı kırmanızı sağlar. Evet, bu burada taş olmadığı için gösteremiyorum. Taşları daha hızlı kırmanızı sağlar yani. Ne kadar iyi yaparsanız o kadar iyi taş kırarsınız ve bu tahtayla kömür kıramazsınız ki kömür kazabilirsiniz. Taşla demir kazabilirsiniz. Demirle de hepsini kazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şunu da göstereyim hazır inmişken. Bu katman kayasıdır arkadaşlar. Bunu hiçbir şeyle kazamazsınız. Bu kırılmaz, kazılmaz bir şeydir. Onun için kazmaya çalışmayın. Ondan sonra işte kil dediğim gibi bir şey yapacaksınız. Bu arada keseceksiniz demişim sanırım. Orayı da kazacaksınız diye, kazarsınız diye şey değiştirin siz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Biliyorum hatalı oldu ama düzelttik işte. İyi ki de izlemişim videoyu. İzlemeden koyacaktım ama sonradan kararımı değiştirdim. İyi ki de izlemişim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.